Ramo 22. bölüm 2. fragman analiz. Ramo artık Sibel hakkındaki her şeyi öğrenmiş ve onu affetmiştir. Ama bu olayların gerçekleşmesinin asıl sebebinin peşine düşüp Cihangir'i ve onları ortadan kaldırmayı planlamaktadır. Ama işler sandığı gibi kolay olmayacaktır. Bir yandan ise Nehir gerçekleri öğrenmek için Sibel'in peşine düşüp ondan istediklerini almayı amaçlamaktadır. Ama bu kez de Ramo bir kıskacın içinde kalmış ve Cihangir'in yüzünden yeni bir görev almıştır. Ama bu görev diğerlerinden zor olduğu için başarılı olamayıp yakalanacak ve arkasında kimin olduğunu öğrenmek için Ramo'ya işkence edeceklerdir. Ramo ise işkenceye dayanarak hiçbir şey söylemeyecektir. Çünkü bu Ramo'ya güvenip güvenemeyeceklerini anlamak için yapılmış bir testtir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.